Aa, Mithat Bey.
Sinem, ben de sana bakıyordum. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok olur mu? Buyurun oturun.
Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Yorgunum biraz.
Haklısın. Otele geldiğimiz anda kendimizi olayların içinde bulduk. Sana da doğru dürüst teşekkür etme şansını bulamadım. O yüzden bir uğramak istedim.
Büyütülecek bir şey değil. Zaten aceleyle düşünülmeden alınmış bir karardı.
Nurettin geldiğinden beri diken üstündesin, farkındayım. Ama sen hiç merak etme. O burada fazla uzun kalmaz. Zaten gitmezse onu göndermek için elimden geleni yaparım. Sen de bunu istiyorsun, öyle değil mi?
Benim çıkmam lazım. Benden istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok Sinem. Yok. Aa, en azından seni eve bırakayım. Araçsız geldin sonuçta.
Yok, taksiyle giderim ben.
Peki.
İyi geceler.
İyi geceler.
Paket bitti, bunlar hala ortada yok ya. Nerede kaldınız ya? Galiba bizim araba. Ne olursun, ne olursun Serkan tek gel. Allah aşkına tek gel. Yap ablana bir güzellik. Hadi benim canım kardeşim. Hadi lütfen. Ay buradan da bir şey görünmüyor ki.
Hadi yine iyisin. Ablam uyumamış, bununla da kalmamış, demir atmış camda bizi bekliyor.
Ben o zaman ufaktan kaçayım. Her gece erkenden uyuyan ablanın bu gece bize sürpriz yapası tuttu.
Madem öyle, biz de ablama bir sürpriz yapmasak mı?
Nasıl yani?
Bekle bir dakika.
Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Bu ne?
Hadi bakma öyle. Tut elimi, in arabadan. Ablam dörtleri yakmış bize bakıyor.
Ha, sen onu diyorsun. İyi o zaman. Tamam.
Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Ablanın yüz ifadesini görseydin o kadar tatlı bakıyordu ki.
Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Eminim öyle bakıyordur.
Evde kan gövdeyi götürüyor. Bunlar buldumcuk olmuş.
Ablam bizi böyle görünce nasıl kaçtı içeri ama?
Evet.
<laughs>
İçeri kaçmasıyla da uyuması bir olmuş.
Ablam beni şaşırtmaya devam ediyor. Yani tam bize çatır çatır sorguya çekecek diyorum. Neyse ki <laughs> iyi yırttık. <laughs>
Evet.
Artık huzurla uyuyabilirim.
Ya bakma sen, ablam aslında iyi biridir. Yani ne bileyim böyle sadece mutluluğu kendinde değil de dışarıda aradı. E bulamayınca da hırçınlaştı tabii.
Ya, mutluluk dışarıda aranabilecek bir şey mi ki?
Yani bence mutluluk insanın içindedir. Kalbindedir. Kafasındadır. Onu oradan bulup çıkartabilirsen eğer huzurlu olursun. E huzurluysan da mutlusun da demektir.
<laughs> Haklısın galiba. Ben bunu bir düşüneceğim.
Tamam.
O zaman iyi geceler. <laughs>
Sana da.
Serkan. Ne zaman geldin oğlum? Görmedim.
Az önce geldik. Alize yattı bile.
Ha, iyi.
Baba. Nurettin amcayla niye kavga ettiniz? Ne oldu? Hayırdır?
Numaraydı oğlum o. Dur. Ablanla Esma sizi içeriden çökertmek için işbirliği yapmışlar. Ya. İşte biz de onların dostluğunu anca bizim düşmanlığımız bozar dedik. Yalandan kavga ettik. Onu da bahane edip birbirleriyle görüşmelerini yasakladık.
Olaya bak ya. Bir de bizim arkamızdan iş çevirmeye mi başladılar baba ya? Bir bu eksikti gerçekten.
Neyse neyse. Onların ikisi bir araya gelmediği müddetçe asayiş Berkemal. Sen merak etme. Tamam mı?
Tamam baba.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol sana da.
Hey! Durur musun lütfen? Sadece bir kere yüzünü görmek istiyorum. Sensin. Sensin. Serkan. Gerçekten sensin. Yok artık. Hayır. Serkan değildi. Değil, Serkan değil, değildir yani olamaz. Tamam. Kendine gel Alize. Kendine gel. Serkan değildi. Kendine gel. Serkan değildi.
Nerede bu? Tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Sence abla?
Yok ben görüyorum. Ama inanamayınca bir sorayım dedim. Nerede o karın? Uyuyor mu hala?
Sana da günaydın ablacığım. Aç mısın?
Ben şimdi onu o prenses uykusundan uyandırmayı bilirim. Bekle sen.
Dur ablacığım karışma ya. Ben hazırlıyorum zaten, ne olacak? Hayat müşterek değil mi?
Allah Allah. Ne zamandan beri müşterekmiş bu hayat ya? Bizim hiç haberimiz olmadı.
Öğreniyorum işte yavaş yavaş.
Vay be. Şu sofranın bir dili olsa da bir konuşsa keşke. Bugüne kadar kaç kere kurup kurup kaldırdım. Bir kere dönüp baktığın olmadı. Ama bu işler böyle ablacığım, ben kızmıyorum. Vallahi kızmıyorum. Sen saçını süpürge edersin. Elin kızı bir gelir. Her şeyleri değiştirir.
Bitti mi ablacığım? Hı? Sana bir su vereyim ben. Al.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.